Açgözlülük biz insanoğlunun en kötü ve en öncelikli kontrol altına alınması gereken özelliklerinden biri. Fakat yine insanoğlu bu kötü özelliğini kontrol altına alabilecek bir niteliğe daha sahip. Bu da idareli olabilme. İdareli olabilme çoğu zaman ekonomik yetersizlikle yan yana getirdiğimiz bir düşünce. Elbette böyle bir düşünce, böyle bir değerlendirme son derece yanlış ve bu değerlendirmenin de pek çok sebebi var. Kanaatimce bu sebeplerden bir tanesi de idareli olma hakkında çok fazla düşünmemiş olmamız. Şimdi bir bakalım. Dünya nüfusu 8 milyara vardı ve doğal kaynaklarımız da hızla tükenmekte. Böyle bir durumda idareli olmak, varlıklı olsun yahut olmasın herkes için bir zaruret haline almakta. Dolayısıyla her birimiz idareli olmayı bir hayat biçimi olarak benimsemek zorundayız. Tam bu noktada şu sorular akla geliyor. İdareli olmak nedir ve idareli olmak nasıl gerçekleştirilebilir? Bu sorulara cevap veren çok güzel bir kitabın bulunduğunu sizlere haber vermek isterim. Bu programda da bu güzel kitap hakkında bir miktar sizlerle sohbet etmeye çalışacağım. Hazırsanız videoya buyurun. Kitap Scott Sonenshein'e ait ve adı da İdareli Olma Sanatı. Kitap yalnızca ekonomik kaynaklarımızı değil, insan olarak sahip olduğumuz tüm potansiyellerimizi, imkanlarımızı akıllı ve verimli biçimde kullanabilmenin yollarına odaklanmakta. Şimdi idareli olmayı başarmakla, yani idareli olmakla, olabilmekle sahip olduğumuz başarıları idareli olabilmemize borçlu olmak birbirinden farklı iki olgu. Kitap birincisine değil, ikincisine odaklanmakta. Yani toplumun her kesiminden başarılarını idareli olabilmelerine, sahip oldukları imkanları akıllı ve verimli biçimde kullanabilmelerine bağlı olan insanların hayat hikayelerini bizlere sunuyor. Eser somut olayları inceleyip değerlendirdiği için oldukça keyif verici ve tercümesi de son derece güzel. Eserin cevabını aradığı temel soru ise şu: sahip olduğumuz kaynaklarla mı yoksa ihtiyacımız olduğunu düşündüğümüz kaynaklarla mı harekete geçeceğiz? Bu soru mühim. Çünkü çoğu zaman harekete geçmemizin önünde engel diye düşündüğümüz, yani esasında öyle olmayan ama bizim öyle düşündüğümüz sebep kaynak yetersizliği. Bunu etrafımızdan da sıkça duyarız, biz de çoğu zaman dile getiririz. Dolayısıyla bu soru oldukça mühim. Yazarın bu soruya cevabı ise elbette kaynak yeterliliğini bahane etmeyip bir an önce harekete geçmek şeklinde. Yazar bu cevabını iki ana önerme üzerine temellendiriyor. O önermelerden bir tanesi şu: İlham gelmesini bekleme, harekete geç. İlham ancak sonradan gelir.
İkincisi, fırsatların önüne gelmesini, fırsatların seni bulmasını bekleme, sen fırsatları ara, sen fırsatların peşinden koş. Şimdi böyle söyleyince eser bilindik kişisel gelişim ve motivasyon çalışmalarından biri gibi anlaşılabilir. Fakat kesinlikle böyle bir eser değil bu. Çünkü her şeyden önce idareli olmakla ilgili problemler, idareli olmaya yönelik itirazlar, idareli olma sürecinde bizlerin düştüğü tuzaklar eserde teker teker incelenip ele alınıyor ve bunlara birer çözüm önerisi sunuluyor. Ve bütün bu içeriği içerisinde kitabın benim en çok sevdiğim, en çok beğendiğim özelliği ise şu. Kitap yalnızca idareli olmanın ne olduğundan ve idareli olmanın öneminden bahsetmiyor. Aynı zamanda nasıl idareli olabileceğimizi de bize göstermeye çalışıyor. Bu konuda önümüze bir takım işlem adımları koyuyor ve işimizi oldukça kolaylaştırıyor. Onlardan önemli gördüğüm bazılarını burada da zikretmek istiyorum. İdareli olma konusunda yazarın saydığı ve benim de önemli gördüklerimden bir tanesi şu. Herhangi bir projeye başlama konusunda sizden daha fazla kaynak talep edenlere hayır deyin. Şimdi bu kaynak talep edenler etrafınızda olup sizlerle birlikte çalışanlar olabileceği gibi bizzat siz de olabilirsiniz. Örneğin diyelim ki bir yüksek lisans öğrencisisiniz. Yüksek lisans öğrencisi olarak bir takım kitapları okuyacaksınız, bir takım kaynaklara ulaşacaksınız ve elbette tez yazacaksınız. Fakat bazı insanlar için okumak çok keyifli bir eylem olduğu halde yazmak o kadar da keyifli bir eylem olmayabilir. Bu insanların okuma sürecini oldukça uzun tuttuklarını görürüz. Bir sürü kaynağa ulaştıkları halde daha pek çok kaynağa daha ulaşmak isterler. Esasında kendilerine yeterince literatüre hakim olmadıklarını, tüm kaynakları taramadıklarını söyleyip dururlar. Bunun nedeni yazma işini geciktirmek. Esasında bunlar yazmayı geciktirmenin birer bahanesi. Yazar açısından baktığımızda bu bahaneleri bir kenara bırakmalı ve mevcut kaynaklarla bir an önce yazmaya başlamalıyız. İlham da, düşünce de süreç içerisinde zaten bize gelecektir. İdareli olma konusunda yazarın bizlere tavsiye ettiği ve atmamızı istediği bir başka adım ise unutulmuş kişisel kaynaklarımızı ve örgütsel kaynaklarımızı kullanmak. Kişisel kaynaklarımızdan kasıt bilgilerimiz, becerilerimiz ve bağlantılarımız. Örgütsel kaynaklarımızdan kasıt ise sahip olduğumuz ürünler, teçhizatlar ve rutinler. Yazarın bir başka tavsiyesi hali hazırda içinde bulunduğumuz kürenin dışına çıkmak. Yazar şunu kastediyor: her hafta yahut her ay farklı bir şeyler yapmayı deneyelim. Diyelim ki belirli bir türde kitap okuyoruz. Diğer ay başka türde bir kitap okumaya çalışalım. Farklı bir internet sitesini ziyaret edelim. Farklı bir yeri görelim. Farklı bir yemek deneyelim vesaire. Herhangi bir şey olabilir. Ama mutlaka her hafta, olmadı her ay farklı bir şeyi deneyimlemeye çalışalım. İdareli olmakla alakalı verilen bir başka tavsiyesi de yeni çevreler edinmek. Yazar diyor ki kendi mesleki çevrenizin, profesyonel çevrenizin dışına çıkın ve farklı mesleklerden insanlarla bir araya gelin, sohbet edin, onların deneyimlerine ortak olmaya çalışın, Onların deneyimlerinden istifade etmeye çalışın. Yazarın idareli olma konusunda oldukça önem verdiği ve esasında benim de bu saydıklarımız içerisinde en önemli ve en zor gördüğüm madde ise şu. Yazar diyor ki elbise dolabınızdan alışveriş yapın. Şimdi bu hepimize biraz zor gelebilecek bir durum. Niçin? Çünkü bizler tüketim çağında yaşıyoruz ve çağımızın mottosu da şu: tüket ki var ol. Tüketimin bu kadar özendirildiği bir çağda elbette ki dışarıdan alışveriş yapmak yerine elbise dolabımızdan alışveriş yapmayı tercih etmek o kadar kolay değil. Fakat yazar bu maddeyi oldukça önemsiyor ve idareli olma konusunda adım atacaksak veyahut da idareli olma konusunda gerçekten yol almak istiyorsak bu maddeye riayet etmemiz konusunda bizleri uyarıyor. İdareli olmakla alakalı yazarın zikrettiği ve benim de oldukça ilgimi çeken maddelerden biri de geriye dönük plan yapmak. Şimdi biz planın ileriye dönük olarak gerçekleşebilen bir şey olduğunu biliyoruz. Yazar burada bir nevi kelime oyunu yapıyor ve özellikle de harekete geçmekte zorlananlara sesleniyor. Şunu söylüyor. Önce bir proje başlatın. Bu proje ne olabilir? Yemek yapmak olabilir, seyahate çıkmak olabilir yahut bir makale, deneme, kitap yazmak olabilir. Önce projeye başlayın, projeyi tamamlayın ve projeyi tamamladıktan sonra da bir günlük tutun. Günlüğü bitirdiğinizde elinizde geriye dönük bir planınız olacak. Sonra sakin bir kafayla bu planı değerlendirin. Ondan sonra da bu planı daha önce ileriye dönük olarak yaptığınız planlarla karşılaştırın. Hangisinin sonucunun daha iyi olduğunu, daha başarılı olduğunu, hangi planı takip ettiğinizde, hangi tür planla yol aldığınızda esasında daha kolay harekete geçtiğinizi ve daha keyifli işler yaptığınızı değerlendirin. İdareli olma konusunda yazarın zikrettikleri arasında benim son temas edeceğim madde şu: Kaynaklarınızı alışılmışın dışında şekillerde kullanın ve artık malzemeleri değerlendirin. Şimdi yukarıdan aşağıya saymış olduğumuz maddeleri birkaç maddeye indirgeyecek olursak şunları söyleyebiliriz. Birincisi, rutinlerinize fark katın. Yani yaptıklarınızı yapmaya devam edin fakat farklı şekillerde yapın. İkincisi, farklı kimliklerinizi profesyonel işinizi geliştirmekte kullanın. Ve üçüncüsü de birleştirilmesi, bir araya gelmesi zor olan şeyleri bir araya getirin. Evet, son derece keyif aldığım ve çokça istifade ettiğim bu kitabı herkese tavsiye ederim. Videonun başında da dediğim gibi idareli olmak, idareli olmayı bir hayat tarzı haline getirmek artık hepimiz için bir zaruret. İdareli Olma Sanatı isimli bu kitap da idareli olma kavramını gündemimize almak için iyi bir başlangıç noktası olacaktır diye düşünüyorum. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, kanalıma abone olabilir ve yeni içeriklerden anında haberdar olmak adına bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.